Ekşi Kampanya'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ataberk. Bugün PES 2015'in ana ligine başlıyoruz. Ana lig serimize başlıyoruz. Hemen yazıyı okuyayım. Nasıl bir menajer olmak istiyorsunuz? Örnek aldığınız kişiler var mı? Belki sadece tek kulübe ait bir menajer olarak hanedanlık kurmak istiyorsunuz. Belki de yeterince kupa kazandıktan sonra bir takımdan diğerine geçmek istiyorsunuz. Hangisi? Milli takım menajerliği görevini üstlenerek ülkenizi dünyanın en üst sırasına çıkarmak da istiyor olabilirsiniz. Seçim tamamen size ait. Ana lige başlamanın vakti geldi. Ayarlarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Ek ligleri kullanmayacağız. Bu ek ligler dediği zannediyorum ki geçen senelerde PES ligi olarak aklımızda kalan bu seneki PU, PAS ve PLA ligi. Para birimi dolar olacak. Onun haricinde en iyi oyuncu da oynayacağız ve 10 dakikalık maçlar halinde oynayacağız. Hemen milliyetimizi seçelim arkadaşlar. Türkiye dedikten sonra menajer adı ve görünümümüzü oluşturacağız. Menajerimizi bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Gayet genç ve tecrübesiz görünüyor. Okey diyelim ve ilerleyelim. Şimdi kulübümüzü seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle çok güçlü bir takım seçmek istemiyorum. Ekşi Kampanya'dan siteden Arsenal'i seçmem konusunda bir istek geldi. Ancak şu an değil ama ileride teklif gelirse neden olmasın. İspanya Ligi'nden seçeceğim. Ben arkadaşlar kimi seçeceğim? Deportivo La Coruña'yı seçeceğim. Deportivo'ya teknik direktör olarak katılmışız. Ağustos'un 2014'ün Ağustos ayında. Stadımızı şöyle bir geziyoruz, bir tur atıyoruz, vay be diyoruz. Ne güzel stat yapmış elim gavuru diyoruz. Kendi kendimize içimizden. Ana lig nedir? Yaklaşan sezona hazırlanmak için siz transfer sezonunu iyi şekilde kullanın ve oyuncu transferleri nasıl gerçekleşiyor isimli bilgilendirme metinleri gelmiş bize. Ancak biz bunları kullanacak mıyız? Hayır. İlk önce bir kadromuza bakacağız arkadaşlar. Bir sol kanat Perez olabilir sol kanada. Kesinlikle stoperimiz değil, santraforumuz değişecek, özür diliyorum. Toçe değil. Postiga olur çok büyük ihtimalle. Evet, Postiga'yı koyacağım. Diakite'yi koyacağım stopere. Juan Carlos'u koymayacağım. Luisinho da değil. Kimi? Şöyle bir Bergantinos'u koyacağım arkadaşlar. Ön libero pozisyonuna, ön libero pozisyonuna. Sağ kanat Juan Fran. Daha sonra bekler güzel. Zaten bir tek bekler güzel. Şu stopere de Insuan yerine de Sidney'i koyayım. Sanırım şu anlık dengeli bir kadro kurduk. Bir adet ofansif orta saha ve bir adet sol kanat ihtiyacım var arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Standart Delice'de bir hazırlık maçı yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yetenek avcılarımızdan yararlanacağız. Genç takımımıza bakacağız. Görüşmeler, anlaş ve genç takıma bakacağız. Yetenek avcımız bize birkaç isim önermiş ancak bunlar ihtiyacımız olan pozisyonlara değil arkadaşlar. Bize bir adet ofansif orta saha lazım ve bir adet de sol açık lazım. Bir genç takımımıza bakalım. Şöyle sağlam topçu var mı?
Neye göre, neye göre? Genel dereceye göre azalan düzen diyelim. Artman isimli bir sol açık var. 20 yaşında ve Neylandler isimli bir ofansif orta saha var. O da 20 yaşındaymış. Şu Artman'i ben bir as takıma çıkarmak istiyorum arkadaşlar. 316 bin dolara çıkaralım. Geliştiririz ileride. Artman'i çıkardık değil mi? Evet, çıkardık transferde. Anlaşmışız Artman'le. Ve Neylandlerle bir görüşme yapalım. Bu siyahi arkadaşımız da A takımına çıkaralım diyorum ben. Şimdi takımımıza bakalım. Serbest bırakılacak oyuncu var mı diye onlara bakalım istiyorum. Genel derece artan düzen olsun bu sefer. Juan Carlos 23 yaşında. Pek bir işimize yaramaz arkadaşlar. Serbest mi bıraksam satsam mı diyorum. Transfer listesine göndereyim bir ilk olarak. Ya Lopo da 34 yaşına gelmiş. Bundan sonra seni kimse almaz koçum. 40 bin dolarını verelim. Tekmeyi koyalım. Bu arkadaş da Manuel Pablo da 38 yaşında. Aynı şekilde buna da artık yani kibarca kovalım. Onun haricinde genç dinamik bir kadroya sahibiz arkadaşlar. Bakıyorum takımda 30 yaş üstü birisi şu anda bir tek kalecimiz Lux var. Kaleci olduğu için o da, bir de Postiga var. O da deneyimli bir santrafor. Standart Liège'i konuk ediyoruz arkadaşlar stadımızda. Bir oyun planına bakalım. Son olarak kondisyonu düşük olan Sidney'im var. Bunun yerine Insua'yı koyacağım arkadaşlar. Kondisyonu düşük olduğu için. Bunun haricinde yapacağım bir değişiklik yok. Maça başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, Burk stadındayız. Burk stadyumundayız diyeyim daha doğru bir şekilde ise eğer. Maç başladı. Deportivo La Coruña Standard de Liège maçı şimdi başladı. Çok zorlu bir lig olacak arkadaşlar. Ben hedeflerimizden bahsedeyim size kısaca. İlk olarak tabii ki orta sıraların biraz daha üstünde bitirmeyi amaçlıyorum. Yani Türkiye Ligi'ne göre konuşuyorum. Bir Anadolu takımı kıvamında olacak olmayı planlıyorum. Umarım daha iyisi olur ama Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid gibi rakiplerimiz varken bu tabii ki pek kolay olmayacak. Ancak ikinci, üçüncü sezonlarda ben inanıyorum ki çok daha iyi işler başarabileceğiz. Başaracağız. Çok güzel. Perez. Bu adama güveniyorum, Perez'e. Perez çekemedi topu. Vieira. Vieira savunma dengeli. Güzel. Savunmamız dengeli arkadaşlar. Az adamla yakalanmadık. Fatih, Eno, Stam. Fatih yine. Top kaybı yapmadılar. İyi paslaşıyorlar şu anda orta alanda. Benim bu paslaşmayı bir şekilde yoğun presimle bozmam gerekiyor. Havadan bir top düşüncesi ancak kalecimiz çok sert bir şekilde topu o bölgeden kurtardı ve kontratak şansı Juan Fran şimdi. Bravo Juan Fran. Çekersin yukarı. Çektin. Şut şansı. Wow. Ah be, neyse. Kontrataktan bir gol mü geliyor acaba? Çok güzel müdahale. Çok güzel müdahale. Temiz müdahale. Bergantinos. Medunjanin.
Medunjanin Türkiye Ligi'nde mi oynuyordu ya? Bana mı öyle geliyor yoksa?
The space.
Perez çekersin. Çektin. Aç ortanı. Kafa vuruşu gol. Evet. Hazırlık maçı da olsa ilk golümüzü atmış oluyoruz. Böylece Postiga atıyor ilk golü. 32 yaşındaki deneyimli santrafor Postiga çok güzel bir kafa vuruşuyla tamamladı arkadaşının ortasını. Evet, 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Bu arada Extreme 15 demo yamasını kullanıyorum. Türkçespiker.com'a da teşekkürler buradan.
That's put him in the driving seat.
Uf, vallahi yiyorduk direkt. Lux şimdi o da deneyimli kaleci kullanacak şimdi out atışını. Ne kadar çok şimdi dediğimi fark ettim bu arada. Evet, çok güzel. Dominguez. Yapma. Yapma. Deportivo'ya benim arkadaşlar çok eskiden beri, yani futbolla alakadar olmaya başladığımdan beri, daha doğrusu yabancı liglerle alakadar olmaya başladığımdan beri bir sempatim var. Deportivo'yu seviyorum. Deportivo'lar ölmesin. Bu arada iyi pas yaptılar kendi savunmalarında. Ancak bu bir şey değiştirmez. 1-0 önde olan benim derken
He plays it towards the corner flag.
o pasla, pas trafiğiyle benim orta alanımı geçerek az
The time and room initially onto the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the
daha gol atıyorlardı derken top direkten out'a çıktı. Bu tür pozisyonları vermememiz lazım arkadaşlar. Penaltı mı? Ne penaltısı lan? Ne penaltısı ya?
They can
Allah Allah. Neyse önemli değil o kadar da ne penaltısı ben onu anlamadım. Penaltı yapmışız. Yok ya, öyle şey mi olur? Neyse devam edeceğiz. Ya öyle penaltı mı olur ya? Allah aşkına ya. Kaçırmayalım o adamı. Çok güzel. Kademede Canella. Şimdi Bergantinos. Verdi pasını Dominguez. Şimdi Postiga. Postiga ilk golün sahibi maçtaki. Diagonal bir top düşündü. Oyunun yönünü değiştirmek istedi ancak isabetli olmadı Postiga'nın. Dakite. Hızlı bir oyun var. Daha çok orta sahada geçen bir oyun olsa da akıcı bir oyun var şu anda. Yani en azından şu ana kadar o sinyali verdi bize. Heyecanlı bir maç. 2 gol var. Dominguez verdi pasını Bergantinos. Bergantinos'tan sol kanada Perez. Perez şimdi. Perez koşu için arkadaşını bekledi. Perez ve verdi pasını ama savunma araya girdi. Eno, Stam. Şimdi sağ kanattan atak geliştirebilirler derken Perez girdi araya, attı topu yukarıdan Postiga'ya. Postiga ancak ilk yarı sona eriyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Burg Stadyumunda istatistikleri görüyorsunuz. Toplu oynamada büyük bir problemimiz var. %62, %38 ve ikinci yarı başlıyor. Konuk ekip başladı ikinci yarıya. Vieira top geçmedi. Dominguez. Şimdi Perez. Attı aşağı Canella. Tekrar Perez'e düşünce. Düşünce çok güzel ama çok güzel girdik araya. Çok da güzel bir top attık Medunjanin'e ancak biraz hızlı oldu. Daha doğrusu Medunjanin biraz yavaş kaldı. Top hızlı değildi. Insua değil, özür diliyorum. Insua karşılayan oyuncu şut. Aman Allah'ım direkt. Abi nasıl direkten döndü o top? Girin araya alın, nihayet aldınız ya. Perez.
Perez havadan. Postiga'ya offside yok. Postiga kontrol etti. Postiga çekti topu. Postiga pas verecek arkadaşın arada ancak savunma arada. Dominguez. Medunjanin veremedi aşağı Medunjanin. Medunjanin bu arada sanki bir Türkiye Spor Toto Süper Lig'de oynadığı gibime geliyor Medunjanin ya. Çok tanıdık geldi ismi. Ah bir girebilsek orada. De Camargo. De Camargo. Şut şansı aradı. Şut. Direkten döndü. İkinci pozisyon gol. Uf, adamların 3 topu direkten döndü bugün ya. Neyse biz de biraz taktiğimizi ofansif yapalım arkadaşlar. Mujangi Bia, De Camargo. Çok güzel girdi araya derken kaleci güzel Lux. Lux diye LoL'de bir karakter vardı. Çok güzel paslar. Perez. Perez havadan Postiga'ya. Postiga. Postiga biraz yavaş kalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hava toplarında ne kadar etkili bir santrafor olsa da, bir pivot santrafor olsa da aslına bakarsanız her pivot santraforun yaşadığı sorunu yaşıyor da Postiga vur. Çok boşsun Postiga ya. Nasıl kaçırabiliyorsun o golü? Bomboşsun ya. Bomboşsun ya. Neyse. Bir hava topu daha içeri. Oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar. De Camargo çok güzel girdi araya. Şimdi Perez verdi yukarı Dominguez. Medunjanin ver yukarı Juan Fran'a. Ah be, gelmeyecek sandım. Laure. Laure tekrar Juan Fran. Laure de top şu an. Laure. Laure açabilecek mi ortaya? Açtı ortaya ancak savunma girdi. Kontra atak şansı şimdi. Ancak Begantigos. Ya nasıl? Niye kaydım orada ya? Değişiklikleri yapamadan maç bitecek gibi duruyor bu arada. 2-1 gerideyiz. Mujangi Bia. Foul. Bakalım kartın rengi ne olacak? Sarı kart görüyoruz arkadaşlar. Evet, kazanmak isterdik ama pek mümkün değil gibi duruyor şu an.
Over the line it goes.
Az daha 3. golü de yiyorduk bu arada. Büyük ihtimalle top havadayken oyunu bitirecek hakem. Bitirmedi ama topu istediğimiz yere indiremedik ve maç 2-1 sona erdi. Standard de Liège bizi Deportivo La Coruña'yı 2-1 yeniyor. Evet, Arslanagic seçilmiş. Yapacak bir şey yok. İyi oynadığımızı düşünüyorum ben. İyi bir futbol koyduk ortaya diye düşünüyorum. 703 bin dolar gişe hasılatı gelmiş. Asıl lig şimdi başlıyor. Real Sociedad'la oynayacağız arkadaşlar. Yanlış görmediysem. Bu arada takıma iki yeni oyuncu katıldı. Görmüş olduğunuz gibi. İki yeni genç isim, iki yeni umut vadeden isim. Kulübün işletme masrafları takım değiştirerek birden fazla kulüp çalıştırabiliriz, onu biliyoruz. Yetenek avcısı birkaç oyuncuyu son zamanlarda listeye almış. Giovanni Dos Santos öneriyor bize. Villarreal'li sağ kanat. Perez. Perez aslında olabilir. Malaga'dan Perez'i alabilirim. 10 numara. Duda'yı alırım. Duda'yı alırım. 34 yaşında. Bu da Malagalı bir futbolcu. Düşüşte ancak ne kadar düşüşte olsa da sonuçta 78 overall'ı var ve oldukça tecrübeli bir isim, yanındaki takımımızdaki genç arkadaşlara da yardımcı olabilir ancak şimdilik kalsın o listede. Evet arkadaşlar, ilk bölüm bu kadardı. Bu arada bir transfer görüşmesi başlattım. Görmüş olduğunuz gibi Labyad'la. Labyad isimli ofansif orta sahayla, genç ofansif orta sahayla, daha henüz 21 yaşında arkadaşlar. Aynı zamanda sol açıkta oynayabiliyor kısmen de olsa ancak asıl mevki ofansif orta saha.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde istatistikleri bu şekilde arkadaşlar. 81 hız ve çevikliği var görmüş olduğunuz gibi. Teknik bir oyuncu, üstelik hızlı bir oyuncu. İlk bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.